Şimdi şöyle bir şey var beyler. Ee, bu konuları pek fazla konuşmayı sevmiyorum. Ee, bizde on altı on yedi tane tır var. Yani Renault'u satmasak da olurdu. Ama babam dedi ki kollayamazlar. Üstüne şoför çıkarsa dedi, o araba dağılır. Dağıldığını görmektense satalım dedi. Yoksa zaten bu işi yapıyoruz. Satmanın bir anlamı yoktu. Satmanın bir anlamı yoktu. Ya kullanırdık ama benim kadar kimse kollayamazdı. Sonuçta her şeyini biliyorum. O yüzden sattık. Teslim ettiğim son dakikasına kadar her şey iyiydi ama sattıktan sonra olan oldu. O yüzden Renault hakkında başka bir şey sormayın ya. Vallahi.